Arkadaşlar, Almanya'da darbeyi konuşuyoruz ya. Yani acayip şeyler oluyor dünyada. Tuhaf şeyler oluyor. Yani Almanya'da da darbe mi olur dersiniz? Hadi Yunanistan'da olabilir. yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra Amerika, Yunanistan'da biliyorsunuz darbe oldu. Orada ortalık karıştı. Orada bayağı bir şeyler oldu. Orada olur dersiniz. Orada bile olur dersiniz. Bizde zaten oluyor da böyle şeyler. Bize artık sıradan geliyor. İnşallah olmaz bundan sonra ama Almanya'da bile darbe ihtimali doğdu. Onu konuştuk yayınlarımızda, hatırlarsınız. Şimdi e, o konuyla ilgili videomuzu izleyebilirsiniz kanalımızda arkadaşlar. Şimdi Amerika'nın size yüz yıllık Türkiye planından bahsetmek istiyorum. Ee, nedir bu yüz yıllık Türkiye planı? Daha önceki videolarımda anlattım. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz üç ya da otuz dört senesiydi. Ee, Furkan Kaya anlatmıştı bize. Benim de aslında bildiğim ama Furkan Kaya anlatınca detaylarına vakıf olduğum bir mevzuydu. Kazım Yurdakul'la da konuştuk bunu. Amerika'nın Genelkurmay Başkanı geliyor. Artık Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı, tam hatırlayamıyorum orayı. Atatürk'le konuşuyor. Yani hedefiniz ne? Türkiye için neler düşünüyorsunuz? O da diyor ki işte, işte Kerkük'ü, Musul'u anlatıyor. Hatay işte zaten topraklarımıza son tahlilde kattı. Onu anlatıyor. İşte adalar meselesini açıyor. Selanik'i hayal ediyor. E, memleketi. Sonra bu Genelkurmay Başkanı gidiyor Amerika'ya, Pentagon'a durumu rapor ediyor. O tarihten sonra da zaten Türkiye'de işler iyi gitmiyor. Atatürk de hastalanıyor. Sonra artık öldü, öldürüldü. Çok tartışmalı bir mevzu. Kazım Yurdakul'a göre bir mason tarafından öldürüldü Atatürk. O mason kim? YouTube kanalımızda Kazım Yurdakul'la olan videomuzu izlerseniz öğrenirsiniz arkadaşlar. Şimdi Amerika'nın Türkiye ile ilgili planı nedir? Çok kere konuşuyoruz. Amerika Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne dahil. Lozan'a dahil. Arkadaşlar. Ama Lozan'a dahil derken Lozan Antlaşması'na imza vermedi. Lozan'ı aslında kabul etmedi Amerika. Lozan'ı Türkiye için uygun görmedi. Şimdi Lozan Türkiye'de bir kazanım mıdır, bir kayıp mıdır? Hep tartışılır ya. Nereden baktığınıza bağlı. Baktığınız yere göre kayıptır, baktığınız yere göre kazançtır. Ben kazanım olarak görüyorum. O şartlarda kazanım olarak görüyorum. Amerika'nın hayalindeki harita Sevr haritası arkadaşlar. Şimdi o harita biraz değişti ama yine Türkiye'yi denizlerden koparan Ankara ve biraz işte Samsun, e, Sinop, orada oralara doğru deniz olarak sadece oraları bırakıyor bize. Kafalarında böyle bir harita var. Zaten Doğu'yu bir kısmını Ermenistan'a, bir kısmını da Kürtlere veriyor. Kürdistan kuruluyor.
E zaten Trabzon o tarafları da orada bir Rum devleti hayali var. Yunanistan'la birlikte Yunanistan'ın hayali o. Megali İdea'nın zaten maddelerinin arasında var o. Cihat Yaycı'yla olan yayınımızı izleyin arkadaşlar. Orada Megali İdea'nın ilk beş maddesi tamamlandı. Son beş maddesi için uğraşıyor adamlar. O son beş maddenin içerisinde Trabzon tarafında bir Rum İmparatorluğu, Rum devleti hayali var. Megali İdea'nın içerisinde. Dolayısıyla Amerika'nın istediği Sevr'in bir başka versiyonu. yüz yıllık plandır bu. Ama Türkiye bu yüz yıllık planı çökertiyor arkadaşlar ciddi ciddi. Bakın Amerika bize F on altı konusunda ayak diretti. Bir sürü şartlar öne sürdü ama son tahlilde vazgeçti. Şimdi niye vazgeçti? Şimdi her şeyi kaldırdım diyor. Bir şey yapma diyor. Ne? Kara harekatı. Şu kara harekatından vazgeç diyor. Arkadaşlar. Ama Türkiye bakın kara harekatına düşünce aşamasını geçti. Sahaya sürdü askerini. Sadece bir emre bakıyor. Devam. Yürüyün. İlk hedefiniz Suriye, Irak. Bu emri bekliyor. Bunu gördüğü için Amerika F on altılarla ilgili bütün engellemeleri kaldırdı arkadaşlar. Bir sürü nedenler, etmenler, sebepler koydu. Şundan olmaz, bundan olmaz, işte şöyle olur, böyle olur falan filan. Hepsini kaldırdı şu anda. Ama Türkiye'nin kara harekatı kararının masadan çıkıp artık sahada bir emre dayanması F on altılarla ilgili işi ciddiye bindirdi ve verme kararı aldılar. Şimdi Amerika Türkiye'ye diyor ki istediğin her şeyi yapmaya hazırım ama ne olur şu kara harekatından vazgeç. Bakın arkadaşlar çok enteresan bir şey söyleyeyim size. Amerika'nın C I A kuruluşu, C I A direktörü Hakan Fidan'ı aradı. Aldığımız bilgiye göre, yine bir emekli generalimizin açıkladığı bilgiye göre Hakan Fidan'ı arıyor ve Hakan Fidan'a diyor ki bu kara harekatından, Suriye'deki kara harekatınızdan, özellikle Suriye'deki kara harekatınızdan vazgeçin diyor, tehditler savuruyor. Uyarılar olarak açıklanıyor ama bu tehdittir. Bir C I A direktörünü arayıp da Hakan Fidan'ı, MİT müsteşarımız, Türkiye'nin gurur kaynağı olan MİT'in başındaki adamı arayıp da girmeyin demesi uyarı değil, tehdittir arkadaşlar. Bunun arkasında başka şeyler arayabiliriz. Neden MİT'i aradı sizce arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Bakın, MİT Suriye'de ve Irak'ta öyle operasyonlar yapıyor ki nokta atışı. Nokta atışı. Elebaşlarını, örgütlerin, yani terör örgütlerinin, bu P K K, P Y D, DAEŞ hepsi, nerede bir elebaşı varsa MİT nokta atışı hepsini tutuyor. Ya paketleyip Türkiye'ye getiriyor ya da bum imha ediyor.
Ve bunların arasında siz zannediyor musunuz ki hepsi işte oranın yerli halkı? Aralarında muhakkak Amerikan unsuru var. İşte dolayısıyla da C I A direktörü arıyor, diyor ki yapmayın, yapmayın bunu diyor. O yüzden MİT'in başındaki adamı arıyor. Yani sadece kara harekatı için değil, aynı zamanda MİT'in bölgedeki operasyonları için de arıyor. Yani Amerika'nın canı yanmış vaziyette arkadaşlar. Bakın bu avlananlar, altını çizelim, birçoğu Amerikan unsuru. Hiç şüphem yok bunda. Şimdi Amerika ile yeni bir oyun kuruyoruz. Oyun değişiyor. Amerika F on altıları verecek. Türkiye kara harekatından vazgeçmeyecek. Böylece Amerika'nın bu bölgedeki yüz yıllık planı çökmüş olacak. Orada Amerika kendine bir ordu kurdu. Türkiye'deki planlarını gerçekleştirecek. Bir yandan Yunanistan, bir yandan oradaki ordusu. Amerika hazırdı. Ama bu oyun çöküyor, bu plan çöküyor. yüz yıllık plan çöküyor. Dolayısıyla da şimdi Amerika ile iki ihtimalimiz var. Ya biz oyun kuracağız, Amerika bu oyuna dahil olacak ya da Amerika ile havlu atacağız. Şimdi ip gibi düşünelim bunu arkadaşlar. Aramızda bir ip var Amerika ile. Bu ipin bir ucu Amerika'da, bir ucu bizde. Ama güçlü olan Amerika'ydı. Şimdi biziz. Şimdi bu ip kopmak üzere. Bu ipin kopup kopmaması neye bağlı? İşte onlar konuşuluyor şu anda. Türkiye bu operasyonu yapar. Amerika bölgeden atılırsa bu ipin kopma ihtimali yüksek. Ama Amerika bizi kaybetmeyi göze alamayacağı için, bölgeden tamamen çekilmek zorunda kalacağı için, bize savaş da açamayacağı için ne yapacak? İpi koparmayacak. Ama bu ipi gerginleştirecek. Nasıl yapacak? İşte Yunan'ı hep konuşuyoruz ya, Yunanistan. Yunanistan akşam sabah Türkiye'ye saldırmayı konuşuyor ama saldırmıyor. on iki mile çıkarma kararını konuşuyor. Denizlerdeki durumun altı milden on iki mile çıkarılması kararını konuşuyor. Ama bir türlü uygulamaya dökmüyor. Çünkü oradan bir emir bekliyor. Ya da emir demeyelim, yapmak istiyor ama orası baskılıyor. Bekle, bekle diyor ya Yunanistan'a, Amerika bekle diyor. Bak ben sana söyleyeceğim, bekle diyor yani. Sen bana hizmet ediyorsun diyor. Yani ben senin haminim. Bölgedeki gücün benim. Bekle diyor. Şimdi bu ip kopmaz ama eğer ki biz kara harekatına başlarsak seyredin coşkuyu. Bakın ondan sonra Yunanistan. Geçen seneki astrologlarla falan yaptığımız yayınlarda ne demişlerdi hatırlayın. Türkiye'nin e, güneyde bir kara harekatı, çok büyük bir savaşı görünüyor. Bu savaştan sonra Yunanistan'ın saldıracağına dair bizim öngörülerimiz var demişlerdi. Şimdi bu hadi astrologların öngörüleri. Ama şu an geldiğimiz koşulları bir gazeteci, bir stratejist olarak, araştırmacı gazeteci olarak okuduğumuz zaman, bir yorumcu olarak okuduğumuz zaman bu sonuca varıyoruz. Yani Yunanistan orada aslında bize karşı hazır bekletiliyor Amerika tarafından. Bu ip ya kopacak ya gerginleşecek. Bu ipin iki, bir ucunda Amerika, bir ucunda biz. Yani ipi tutan taraf bir taraf çekti mi koparacak ya da birini düşürecek.
Ya biz Amerika'yı düşüreceğiz ya onlar bizi ya da bu ip kopacak. Bakın altını çiziyorum. Alternatif yok şu anda. O yüzden Türkiye'nin Suriye'deki kara harekatı önemli. NATO bile bizim için bir tehdit haline dönüşebilir arkadaşlar. Altını çiziyorum. NATO bile bizim için bir tehdide dönüşebilir değerli dostlar. Evet. Durum bu. Cihat Yaycı'yla olan yayınlarımızı mutlaka izleyin. Bomba detaylar var. İzlemeyen pişman olur. Kanalımıza abone olmayanlar pişman olur. Bildirim zilini aktif etmeyenler pişman olur. Yeni süreçte bomba detaylar getireceğim size. Bomba haberler var masamda. Sizlerle paylaşmak istediğim çok önemli isimlerle röportajlarımız var. Hepsini paylaşacağız inşallah önümüzdeki dönemde. Sağlıcakla kalın.